Dünyanın en büyük akıllı telefon üreticisi denildiğinde sanırım birçoğunuzun aklına Samsung geliyordur. Başarısından ödün vermeye pek de niyeti olmayan ve zirvedeki yerini korumaya devam eden teknoloji devi her geçen gün büyümeye devam ederken söz konusu tabletler olduğunda işler biraz değişiyor. Apple tablet pazarında liderliği elinde bulunduruyor. Fakat Samsung son dönemlerde piyasaya sürdüğü tabletlerle rekabeti bir hayli güçlendirmeye başladı. Dün gelen iki tablette bunun en son örnekleri Samsung Galaxy Tab S7 FE ve Samsung Galaxy A7 Lite. Şimdi Galaxy Tab A7 Lite'ı sonraki video için bir kenara bırakıyorum ve Galaxy Tab S7 FE ile devam ediyoruz. FE ifadesi birçoğunuza tanıdık gelmiştir. Zira Samsung amiral gemisi telefonlarının uygun fiyatlı versiyonlarını FE ibaresiyle piyasaya sürüyor. Daha önce bu telefonları inceleyerek kanalımda sizlerle paylaşmıştım. İsterseniz hemen yukarıdaki kartlar bölümünden o videolara ulaşabilirsiniz. Şimdi kutu açılışı yapamıyoruz çünkü bu şekilde geldi ürünler. Piyasaya çıkmadan önce gelen bazı ürünler kutusuz bir şekilde geliyor. Bize bu şekilde gönderiliyor. Ama ben en azından hani kutu açılışı olmasa da şu kalemi şöyle bir çıkarayım. Tabletimizin de jelatinini birlikte açalım arkadaşlar. Kutu açılışı olmadı. Bu arada tabletle beraber gelen adaptör ve USB Type-C kablo var. Bir tarafı Type-C, bir tarafı da normal USB. Ayrıca bir de kalem tabii ki gönderilmiş. Samsung'un genelde tabletleriyle beraber kalemin gelmesi güzel bir avantaj oluyor. Tab S6 Lite'da da bundan bahsetmiştik. Ekstra bir maliyetten sizi kurtarıyor. Tasarım tarafında ben bu yeni tasarımı seviyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz nasıl buluyorsunuz ama çok ince, güzel, köşeli, hafif köşeli tasarım. Kullanırken güzel, kaliteli bir duygu veriyor. Tableti şöyle tuttuğumuzda alt tarafında Type-C girişini görüyoruz arkadaşlar. Hemen yanında hoparlör var ve sağ tarafta microSD kart slotunu görüyoruz. Şöyle bir bakalım. Evet, buradan microSD kartla hafızamızı, depolama alanımızı yükseltebiliyoruz. Buraya takacağımız bir microSD kartla. Arkasında da sim kart girişi var fakat kapalı arkadaşlar. Şimdi bir de Tab S7 Plus'la, Galaxy Tab S7 Plus'la bir yan yana görelim ya. Sağ elimde Tab S7 Plus var. Sol elimde de Tab S7 FE var arkadaşlar. Görüyorsunuz, iki tableti yan yana görüyorsunuz. Tab S7 Plus ve Tab S7 FE arkadaşlar. Tasarım çok yakın. Tab S7 Plus bir tık daha ince görünüyor. Tabii arkasındaki şu kalem için olan detay tasarım farkı olarak görebiliriz. Genel hatlarıyla çok benzer ürünler arkadaşlar. Tabii performans tarafında bayağı bir farklılık var. Ama bu da zaten daha ulaşılabilir tablet isteyenler için FE takısıyla Samsung'un piyasaya sürdüğü bir alternatif model. Ve bu rengi bence gayet hoş. Kalemlere de bakalım. Bununla gelen kalem buydu. Bu da Tab S7 Plus'ın kalemi. Kalemler zannediyorum ki aynı. İnceleme videosunda kalemleri farklı tabletlerle denerim, farklı modellerle denerim. İnceleme videosunda bakarız ama kalemler aynı görünüyor. Takalım. Bunun da kaleminin yeri burası arkadaşlar.
Yukarıda da Samsung'da alışık olduğumuz şekilde güç açma ve kapama tuşları ve hemen üzerinde de on-off tuşu var. En üstte de yine hoparlörü görüyorsunuz. Sol tarafta klavye bağlantı noktası yer alıyor. Tableti klavye ile kullanacağınızda muhtemelen ön siparişte klavye hediyesi olabilir, takip edelim. Kullanacağınızda buradan bağlayıp şu şekilde kullanıyorsunuz. 6.3 mm kalınlığında oldukça ince kenarlara sahip olan bu tablet 608 gram ağırlığında. Cihazda 12.4 inçlik bir TFT ekran yer alıyor. Samsung'un iPhone modellerine bile ekran sağladığını göz önünde bulundurduğumuzda bu alanda üst seviye başarıya sahip olan markanın en azından hani AMOLED olmasa bile LCD ekran kullanmasını beklerdim. Uygun fiyat politikası nedeniyle böyle bir tercih yapılmış gibi görünüyor. 1600'e 2560 piksel çözünürlük sunan bu ekran 243 ppi yoğunluğa sahip. Tablet gücünü Snapdragon 750G işlemciden alıyor. İşlemcinin özelliklerine geçmeden önce Xiaomi Mi 10T Lite, Galaxy A42 5G ve A72 5G telefonlarda da kullanıldığını belirtmek isterim. Tabi ülkemizde satılan A72 ile A72 5G aynı değil. Qualcomm'un geliştirdiği bu 8 çekirdekli işlemci 8 nanometre fabrikasyon süreciyle üretiliyor ve 2.2 GHz hızında çalışıyor. Adreno 619 grafik birimini bünyesinde barındırıyor ve işlemcinin sonunda yer alan G yani gaming ifadesi oyunlar için optimize edildiği anlamına geliyor. Bu işlemcinin oyun ve uygulamalarda nasıl performans gösterdiğini ilerleyen günlerde yayınlayacağım detaylı inceleme videosunda hep birlikte göreceğiz. Cihazın 4 GB RAM'li versiyonunda 64 GB, 6 GB RAM'li versiyonunda ise 128 GB depolama alanı yer alırken microSD kart ile hafızayı arttırmak mümkün. Cihazda AKG tarafından optimize edilen 4 adet hoparlör yer alırken 3.5 mm kulaklık girişi bulunmuyor. Wi-Fi 802.11ac ve Bluetooth 5 ile gelen tablet 5 megapiksel ön, 8 megapiksel arka kameraya sahip. Her iki kamera ile sadece Full HD çözünürlükte 30 FPS video kaydı gerçekleştirilebiliyor. Samsung DeX teknolojisini destekleyen tablet 10.090 mAh kapasiteli bataryadan besleniyor. 45 Watt'lık hızlı şarj desteği sayesinde yaklaşık 3 saatte sıfırdan 100'e tam şarj olabiliyor. Tab S7 FE hakkında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Detaylı inceleme videosunda bu tabletin tüm özelliklerini test edeceğiz. Tüm deneyimlerimi paylaşacağım. Oyun performansı, uygulama performansı, pil ömrü vesaire aklınıza gelen her şeyi deneyimleyeceğim ve sizlerle paylaşacağım. Tabi bu arada siz de Samsung Galaxy Tab S7 FE detaylı incelemesinde görmek istediklerinizi, yapmamı istediğiniz testleri ve sorularınızı yorumlarda benimle paylaşmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik.